Önceki programda Orta Doğu'daki normalleşme tablosunu Türkiye dışındaki ülkeler üzerinden incelemiştik. Suudi Arabistan'ın İran'la, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suriye ile, İsrail'in bir bütün olarak Körfez ülkeleriyle normalleşmelerine mercek tutmuştuk. Bu programda ise Türkiye'nin Orta Doğu'daki normalleşmelerini inceleyeceğiz. Tabii Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ile ve İsrail'le geçen aylarda başlatmıştı normalleşmeyi. Son olarak geçen hafta Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyaretiyle Suudi Arabistan'la normalleşme konusunda da önemli bir adım atılmış oldu. Şimdi tabii Suudi Arabistan'la normalleşmeyi incelemek için önce normalleşmeye niye çalıştığımızı, daha doğrusu hangi konularda anormalleşmiştik ki şimdi normalleşiyoruzun cevabını hatırlamamız gerekiyor. Bir kere ilki Erdoğan'ın desteklediği İhvancı Mursi'nin Mısır'da devrilmesiyle başlayan krizdi. Erdoğan İhvan'ı desteklediği için, Suudi Arabistan ise Mursi'ye, İhvan'a karşı olduğu için iki ülkeyi karşı karşıya getirmişti. O kriz sonrasında Erdoğan Mısır'la köprüleri atmakla kalmamış, Suudi Arabistan'la da ikili ilişkileri bozmuştu. Şimdi ikinci kriz, büyük kriz Katar nedeniyle yaşanmıştı. 2017 yılında Körfez ülkeleri Katar'la ilişkilerini kestiğinde, bu ülkeye ambargo yaptığında AKP tabii Katar'la ticari ilişkilerin de bir gereği olarak Körfez ülkeleriyle kalan ilişkileri de iyice bozmuştu. Son tabii sıkıntılı konu Türkiye'de işlenen Kaşıkçı cinayetiydi. Suudi Arabistan Büyükelçiliğinde, konsolosluğunda özür dilerim, işlenen cinayetti. Bu cinayetin sonrasında AKP hükümeti çok açık bir şekilde Prens Muhammed Bin Salman'ı hedefe koymuştu ve bu ülkeyle kalan son ilişkileri de ortadan kaldırmıştı. Ardından Suudi Arabistan'da resmi olmasa da Türkiye'ye ambargo uygulamıştı. İki ülkenin ticaret hacmi 2,5-3 milyar dolarlardan 100 milyon dolar seviyelerine kadar düşmüştü. Şimdi bu üç konuda bir değişiklik var mı? Yok. Bir tek Katar'la Körfez ülkeleri arasında normalleşme başladı. O değişti ama o da her iki tarafın uzlaşmasıyla nihayetlenen bir süreçti. Dolayısıyla Türkiye'yi ilgilendiren bir durum değil. Dolayısıyla Türkiye'nin oradan bir çıkar görüp ya da bu konuda bir değişiklik olduğu için ben Suudi Arabistan'la normalleşebilirim diyebileceği bir durum yok. Yani Mursi konusu, İhvan konusu, Kaşıkçı cinayeti de orta yerde duruyor. Bunlar hepsi yerli yerinde duruyor. Buna rağmen ne değişti de peki AKP hükümeti Suudi Arabistan'la normalleşme ihtiyacı duydu? Şimdi AKP'nin bu değişimler olmamasına rağmen, yani anormalleştiği gerekçeler yerli yerinde durmasına rağmen Suudi Arabistan'la normalleşmek istemesinin temel motivasyonu tıpkı 15 Temmuz'un finansörü dedikleri Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşmelerinde olduğu gibi mali kaynak arayışıdır. Dış finans arayışıdır. Başka da bir şey değil.
Şimdi bunun bir parçası olarak dikkat çekici bir konu var. Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyaretinde de yer alan SETA Genel Koordinatörü Burhanettin Duran'ın 3 Mayıs tarihli yazısında ilginç bir cümle vardı, onu hatırlatayım. Şöyle diyor Burhanettin Duran, Suudi Arabistan'ın bölgedeki güvenlik kaygılarına, parantez içinde Husiler, cevap verecek şekilde savunma sanayinde müşterek adımlar atılması bekleniyor. Şimdi bu laftan anlamamız gereken, bu ifadeden anlamamız gereken tek bir şey var. O da AKP hükümetinin Yemen'de Husilere karşı Suudi Arabistan'a SİHA satma peşinde olduğu anlaşılıyor. Peki AKP hükümeti bu SİHA satışında devletin, yani TUSAŞ'ın SİHA'larını mı yoksa özel bir şirket olan Bayraktar'ın SİHA'larını mı pazarlıyor? Bu tabii bir soru işareti olarak önümüzde duruyor. Fakat daha önemlisi şu, şimdi İran destekli Husilere karşı Suudi Arabistan'a SİHA satmaya kalkmak yani bu ticarettir, kimseyi ilgilendirmez diyebileceğiniz kolaylıkta bir mesele değil. Çünkü çatışan taraflar var. Bu nedenle bu durum Türkiye-İran ilişkilerini nasıl etkiler? Bunun tabii Suriye'deki ortaklığı, Astana platformundaki ortaklığa kadar yansımaları olur mu olmaz mı konusu var. Fakat ikincisi de geçenki programda konuştuğumuz o Suudi Arabistan-İran normalleşmesi vardı biliyorsunuz, Bağdat'ta yapılan. Bu normalleşmeyi acaba torpiller mi? Normalleşme çabalarını sıkıntıya sokar mı? Bunlar önümüzdeki iki problem olarak AKP Suudi Arabistan normalleşmesinin merkezine konulan SİHA satışı konusu olarak ortaya çıkan sorular. Şimdi gelelim bir diğer AKP hükümetinin normalleşmesine, İsrail'le olan normalleşmesine. Şimdi İsrail'le de anormalleştiği AKP hükümetinin konular olduğu yerde duruyor. Hiçbiri değişmedi. Peki değişmediyse AKP İsrail'le hangi motivasyonla normalleşmeye çalışıyor? Bu da aslında hem Birleşik Arap Emirlikleri hem de Suudi Arabistan'la normalleşmeye benzer ihtiyaçların gereği olduğu anlaşılıyor. Saptayabildiğim kadarıyla iki temel motivasyonu var AKP hükümetinin burada. Birincisi tabii doğrudan ekonomiyle ilgili. AKP iflas noktasına sürüklediği bu ekonomiyle 2023 seçimini kazanamayacağını biliyor. Yeri gelmişken söyleyelim, bugün 5 Mayıs itibariyle TÜİK enflasyon açıkladı. TÜİK'in enflasyonu bile, yani AKP'nin ambargolu bir takım işte gerçeğe hiç uymadığını kendi cüzdanlarımızdan, faturalarımızdan bildiğimiz enflasyonu, makyajlı enflasyonu ne dersek deyin adına, o gerçek olmayan enflasyon bile 5 Mayıs itibariyle yıllık %70'e çıktı. Korkunç.
Gerçek ne peki? ENAG, yani bağımsız bir kurum olarak ENAG'ın açıkladığı 5 Mayıs tarihi ile yıllık enflasyon %157'yi bulmuş durumda. Yani bu bile AKP'nin 20 yılın ardından iflas noktasına sürüklediği bir ekonomiyi resmediyor. Şimdi bu ekonomiyle Erdoğan'ın, ki anayasaya göre aday olamayacak ama AKP iktidarının diyelim ki başka bir aday olursa eğer 2023 seçimini kazanamayacağı ortada. Bu ekonomiyle olmaz. Şimdi Körfez parası, swaplar, şimdi bunlar işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri yapılanlar, bunlar pansuman olur ancak. Yani pansumandan öteye gidemeyecek şeyler. Çünkü Türkiye'nin borcu hani 460 milyar dolar mertebesinde. Bu yılki borç 220 milyar dolar mertebesinde. Hatta önceki gün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın borç stoklarıyla ilgili tablolarından ortaya çıkan bir sonuç vardı. İlk kez borç öderken faiz ödeme oranı ana para oranını geçmiş durumda. Yani bu bir ne yazık ki iflas noktasına sürüklenme rakamları bunlar. Dolayısıyla şimdi AKP hükümetinin bu körfez parasıyla, swaplarla bir kesin çözüm bulamayacağı, bunların pansumandan öte gidemeyeceğini bildiği bir durum var. Zaten bu nedenle daha Berat Albayrak döneminde bile AKP'nin finans kurmayları sık sık Londra tefecilerine, New York bankerlerine koşuyorlardı. Şimdi AKP peki bu New York bankerleri, Londra tefecileri ile nasıl bu işleri çözebilecek? Onlarla yapılan pek çok toplantı oldu. Net bir sonuç alınamadı. Nasıl sonuç alınabilecek? Burada AKP'nin gördüğü şu, buralardan bir çözüm bulabilmenin yolu İsrail'le önce arayı düzeltmekten geçiyor. Zaten bunu bizzat Türkiye-İsrail normalleşmesinde rol alan Haham Rabbi Mark Schneier de açıklamıştı. AKP'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan'la görüştüğünde ona bir tavsiyede bulunmuştu ve o tavsiyeyi de daha sonra bir İsrail yayın organında açıklamıştı. Çok özetle şunu söylemişti. Yani Türkiye Amerika ile ilişkilerini düzeltmek istiyorsa bunun yolu İsrail'den geçer demişti. Şimdi dolayısıyla AKP Amerika ile ilişkileri düzeltmenin yolu olarak İsrail'le normalleşiyor birincisi. İkincisi, temel motivasyon olarak AKP'nin İsrail'le normalleşme arayışında bir durum değişikliğinin sonucu. Nedir o? Ukrayna krizi ve Avrupa pazarına Amerika'nın doğalgaz arayışı bir Doğu Akdeniz enerji politik konusunda durum değişikliği yarattı. Amerika bizzat sponsoru olduğu EastMed, yani Doğu Akdeniz Boru Hattı projesinde planını değiştirdi. Bu projeye olan desteğini çekti.
Atina'ya bu konuda önce mektup gönderdi. Ardından bu işler resmi olarak da açıklandı. En son hatta stratejik mekanizma, Türk-Amerikan stratejik mekanizmasının kurulmasıyla ilgili olarak Türkiye'de ilk toplantısını yaptıktan sonra bir Yunan gazetesine, Kathimerini'ye Amerikan Dışişleri Müsteşarı Nuland bir açıklama yapmıştı ve şöyle demişti. O açıklamayı da aktarayım sizlere. 10 yıl beklememize gerek yok ve EastMed'e milyarlarca dolar harcamamıza gerek yok. Gazı şimdi getirmeliyiz. LNG yoluyla gaz taşınması için Türkiye, Yunanistan, Mısır, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin geniş perspektifli bir işbirliği içerisinde olması gerekiyor. Evet, doğrudan Amerika artık Türkiye'nin de Yunanistan, Rum kesimi, Mısır ve İsrail ile işbirliği yaparak bu Doğu Akdeniz gaz satışının Avrupa pazarına taşınmasının işbirliği yapması gerektiğini söylemiş oluyor. Özetle Türkiye'nin İsrail, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile yürüttüğü normalleşmelere baktık. Bu normalleşmelerin iki karakteristik özelliğinin öne çıktığını söyleyebiliriz. Bir kere bu ülkeler AKP hükümetiyle Türkiye ile değil, Türkiye, daha doğrusu AKP hükümeti bu ülkelerle normalleşmeye çalışıyor. Yani normalleşmenin nereden kaynaklandığını, kimin ihtiyacı olduğunu anlamak bakımından bir karakteristik özellik olarak bunu söyleyebiliriz. İkincisi ise şu, normalleşme ihtiyacının kaynağı, gerekçesi Türkiye'nin ulusal çıkarları değil. AKP'nin 2023 seçimlerini kazanabilmek için ihtiyacı olan finansı, dış mali kaynağı bulabilmesi. Bu da ikinci bir karakteristik özellik olarak normalleşmede öne çıkıyor. Tabii Türkiye elbette bölge ülkeleriyle normalleşsin. Buna kimsenin itirazı olamaz. Lakin burada asıl normalleşilmesi gereken, asıl Türkiye'nin ihtiyacına yanıt verebilecek, asıl Türkiye'nin ulusal çıkarı bağlamında normalleşilmesi gereken konu sığınmacı sorunu üzerinden aslında Suriye'dir. Suriye'yle normalleşmek gerekiyor ama AKP hükümeti ısrarla ve ısrarla Esad karşıtlığını sürdürüyor. Hala Türkiye'nin Suriye politikası orada bir takım yerel meclisler, bir takım işte ÖSO benzeri örgütler, hatta HTŞ benzeri türevlerle geçmişte olan ama sonra terör örgütüne alındığı için durum değişen ama başka başka bir sürü örgütle değişen ilişkileri var. Bunların tabii kendi iktidar alanları var. Bunlarla ayrı ayrı yürüttüğü AKP iktidarının görüşmeleri var. Dolayısıyla ortada sorunlu bir Suriye politikamız var. Sığınmacı sorunu üreten bir politika bu. Ancak AKP hükümeti Suriye ile normalleşmemekte diretiyor. Tersine para gerektiği için, seçime para lazım olduğu için İsrail'le, Suudi Arabistan'la ve Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşme arıyor.